Arkadaşlar merhaba, ben Tuğba Gençer. Bugün size açı kenar bağıntısını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi canlar, açı kenar bağıntımız aslında bizim belli başlı kurallardan oluşuyor. Eğer biz bu kurallarımızı güzel bir şekilde öğrenirsek hiçbir sıkıntı yaşamadan ne yaparız? Her türlü soruyu çözmüş oluruz. Şimdi kurallarıma baktığım zaman arkadaşlar ilk başta kural bir ile başlıyorum. En çok kullandığımız özelliğimiz bu arkadaşlar. Büyük açının karşısında daima arkadaşlar en uzun kenarı bulur. Peki örneğime bakalım. Ne demek istiyorum? B açısını yerleştireyim arkadaşlar. seksen, altmış, yüz sekseni tamamlarsam burası kırk oldu. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman en büyük açım seksen oldu. O zaman seksenin karşısındaki kenarım daha uzun olacağından dolayı en uzun kenarım nedir arkadaşlar? B C kenarım. Demek ki büyük açının karşısında daima uzun kenarım olacak diyeceğiz. Gelelim kural ikiye, üçgen eşitsizliği. Şimdi arkadaşlar üçgen eşitsizliği dediğimiz şey aslında üçgen çizilebilir mi? Üçgen belirtir mi soruların çözümü olacak. Peki nedir bu üçgen eşitsizliği? Arkadaşlar üçgen eşitsizliği dediğim şey tabanları sabit tutacağım. Diğer kenarların farklarıyla toplamları şeklinde yazacağım. Hemen örneğime bakalım. Örneğime baktığım zaman arkadaşlar üçgen eşitsizliğini yazıyorum. yediden beş çıkartacağım. yedi ile beşi toplayacağım. Yani arkadaşlar iki ile on iki arasında değer aralığım olacak. Şimdi iki ile on iki arasında değer aralığım olduğundan dolayı arkadaşlar o zaman kaç tane tam sayı değerim vardır? ikiden on ikiye kadar saydığım zaman arkadaşlar dokuz tane tam sayı değerim vardır. Üçgen eşitsizliği de bu şekildeydi. Şimdi gelelim kural üçe arkadaşlar. Kural üçüme baktığım zaman dik üçgenime bakıyorum arkadaşlar. Dik üçgende daima doksan derecenin karşısındaki kenarım her zaman en uzun kenarımdır. Peki doksan derecenin karşısındaki kenarım neydi arkadaşlar? Hipotenüstü. O zaman hipotenüs dediğim daima en uzun kenar olacak. Şimdi bunu hatırlatma dedim. Pisagor teoremimiz vardı arkadaşlar. Pisagor teoremi dediğimiz şey doksanın karşısındaki kenarımı yalnız bırakıyorum. A kare eşittir B kare artı C kare dedim. Şimdi buna göre biz ne yapacağız? Belli başlı kurallardan bahsedeceğiz. Şimdi açım doksan dereceden küçük olsun arkadaşlar. Yani açımız dar açı olsun. Açı dar açı olduğu zaman öncelikle yapmanız gereken şey üçgen eşitsizliği. Asla bunu unutmuyorsunuz canlar. Bir üçgen özellikle üçgen eşitsizliğini yazacaksınız. Daha sonra bizden istenen neyse onun yorumunu yapacağız. Üçgen eşitsizliğini yazdım. Sonra açıyı arkadaşlar doksan dereceymiş gibi düşünüyorum. Açı doksan derece olursa o zaman A kare eşittir B kare artı C kare olur. Ama açım doksan dereceden küçük olduğu için Artık ben bu doksanı sileceğim. Yerine arkadaşlar küçüktür yazacağım. Demek ki doksan dereceden küçük olduğu zaman Pisagor teoremindeki eşitlik yerine küçüktür yazacağım. Diğer özelliğime bakıyorum canlar. Diğer özelliğim de açım geniş açı olsun. Geniş açı olduğu zaman arkadaşlar yine önceliğimiz üçgen eşitsizliği. Bunu asla unutmuyoruz. Üçgen eşitsizliğimizi yazdık. Üçgen eşitsizliği yazdıktan sonra açımız doksan dereceden büyük olduğu için eşitlik yerine artık ne yazacağım arkadaşlar? Büyüktür yazacağım. Şimdi bunu bir örneklendirelim. A B C üçgenin arkadaşlar A açısı doksan dereceden büyükmüş. Buna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Önceliğimiz üçgen eşitsizliğini yazmak. sekizden altı çıkarttım. iki. sekiz ile altıyı topladım arkadaşlar. on dört. Bu burada dursun. İkinci denklemim. A açısını arkadaşlar doksan derece kabul etseydim A B C üçgenimde x'im şu şekilde yazalım. X kare eşittir altının karesi artı sekizin karesinden arkadaşlar x eşittir buradan on olurdu. Ama açım doksan dereceden büyük olduğu için ben eşittir yerine artık arkadaşlar ne yazacağım? Büyüktür yazacağım. X büyüktür on dedim. Şimdi iki tane eşitsizliğim oluştu. Bu tür, bu tarz şeylerde arkadaşlar ne yapacağız? En dar halde yazmaya çalışacağız. O zaman en dar halde yazmaya çalışırsak x'im ondan büyük, ikiden büyük. ondan büyük olanını alırım arkadaşlar ve on dörtten küçük olanı yazmış olurum. Kaç farklı tam sayı değerim var? Baktığım zaman arkadaşlar on bir, on iki, on üç dersek üç tane değerim olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kural dört, kural beş ve kural altıya bakalım. Şimdi kural dörde baktığımız zaman arkadaşlar içerisinde herhangi bir tane nokta alacağım ve bu noktanın köşeleri olan uzaklıkları nasıl bir değer alabileceğini düşüneceğiz arkadaşlar. O da arkadaşlar kuralımız şu şekilde. A B C üçgenin çevresinin yarısı ile A B C üçgenin çevresi arasında yazdığımız zaman arkadaşlar bu neyi sağlayacak bize? İçerideki noktanın köşeler olan uzaklıkları toplamı alabileceği değerleri bulacağız. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman üç tane üçgenim var. üç tane üçgenin üçgen eşitsizliğinden geliyor. Kural beşime bakıyorum arkadaşlar. Daima yükseklik, açıortay ve kenarortay arasında arkadaşlar bağlantımız en küçük yükseklik, en büyük kenarortay olmak üzere sıralanır. Kural altıya bakıyorum arkadaşlar. Çeşit kenar üçgende, çeşit kenar üçgen bu arada onun hatırlatmasını yapayım. Tüm kenarları birbirinden farklı olacaktır canlar. A, B, C olsun. Farz edelim ki en büyük kenarım A olsun dedim arkadaşlar. Buna göre en büyük kenarım A ise kesinlikle en kısa yüksekliğim A olur. En kısa açım A olur. En kısa kenar ortayım arkadaşlar A olur. Demek ki biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Eğer A kenarım büyükse en kısa yükseklik, açıortay ve kenarortay olur. Şimdi bunlarla ilgili arkadaşlar ne yapalım? Soru çözelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle açı kenar bağıntısı konusunu anlattık. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk soruma bakıyorum arkadaşlar. İlk başta yapmamız gereken şey açı yerleştirmek. Açılarımı yerleştiriyorum. A B C üçgenine baktığım zaman altmış beş, kırk, yüz, yüz beş yaptı. yüz seksene tamamlarsam B'deki açım yetmiş beş. A D C üçgenime bakıyorum canlar. altmış üç, elli beş daha yüz on sekiz. yüz seksene tamamladığım zaman D'deki açım arkadaşlar altmış iki yapıyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar büyük açının olduğu yerden başlayacağız. Yani A B C üçgenindeki B açısı büyük olduğu için B açısından başlıyorum canlar. Şimdi A B C üçgenine baktığımız zaman en uzun kenarım yetmiş beşin karşısındaki kenarım arkadaşlar. A D C üçgenime bakıyorum. Burada ise en büyük açım altmış üç. O zaman altmış üçün karşısındaki kenarım daha büyük olacağı için en uzun doğru parçam arkadaşlar nedir? C D doğru parçasıdır. İkinci soruma bakıyorum. İkinci soruma baktığım zaman arkadaşlar e, ilk önce üçgenin açılarını yerleştirelim. Açılar toplamı arkadaşlar yüz seksene eşit olacak. O zaman teta artı beta dediğim buradan yüz ona eşit olur. Şimdi soruda bize demiş ki A B A C kenarından arkadaşlar küçük. A B kenarıma bakıyorum. Karşısında hangi açım var? Teta var. A C'ye bakıyorum canlar. Karşısında ne var? Beta. Yani teta küçüktür betaymış. Ben diyorum ki ben bu toplamlarını biliyorum yüz on. Eğer teta eşittir beta olsaydı o zaman kaça eşittir olur diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman buradan beta dediğim elli beşe eşit olacak. Çünkü iki beta yüz on ise beta dediğim elli beş olacak. Ama baktığımız zaman arkadaşlar teta küçüktür beta olduğundan dolayı teta küçüktür elli beş dediğimde en büyük değerim kaç eşit olacak burada? elli dört eşit olacak. Şimdi canlar üçüncü soruma bakıyorum. Üçüncü soruma baktığımız zaman kenarlarımda beşe yedi var ve tabanım A. Burada ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce üçgen eşitsizliğini yazacağız. yediden beş çıkarttım. yedi ile beş topladım arkadaşlar. on iki oldu. Peki bize bir tane daha eşitsizlik verilmiş. A açısı C açısından arkadaşlar büyükmüş. Yani A, A dediğim neden arkadaşlar? beşten büyük olacak. beşten büyük olduğuna göre ikisini bir arada düşünüyorum. Şimdi A dediğim hem ikiden büyük hem de beşten büyük. En dar şeklinde yazmaya çalışırsam arkadaşlar beşten büyük olanı alırım.
Ve beş ile on iki arasındaki değerimi söylerim. Alabileceği tam sayı değerler toplamını istemiş soru bizde. Bakıyorum neler alacak? altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Topladığımız zaman arkadaşlar burayı otuz, kırk beş, elli bir cevabım olurdu. Dördüncü soruma bakıyorum. Dördüncü soruma baktığımız zaman arkadaşlar iki tane üçgenim var. Tabanlarım çakışık. O yüzden iki tane üçgen eşitsizliği yazacağım. İlk önce A B C üçgeninde yazıyorum. on üçten sekiz çıkartıyorum. on üç ile sekizi topladım arkadaşlar. yirmi bir. Aşağıdaki üçgenime bakıyorum. dokuzdan altı çıkartıyorum arkadaşlar. üç. dokuz ile altıyı topladım. on beş. Şimdi elimde iki tane üçgen eşitsizliği olduğu için arkadaşlar ne yapacağım yine? En dar şeklinde yazmaya çalışacağım. beşten büyük, üçten büyük. Hangisini alırım? Tabii ki beşten büyük olanı alırım. yirmi birden küçük, on beşten küçükse arkadaşlar en dar şeklinde yazmaya çalışırsam on beşi alırım. Benden en küçük tam sayı değeri ile en büyük tam sayı değerlerinin toplamını istiyor arkadaşlar. En küçüğüm altı yaptı bu aralıkta. En büyük değerim ise arkadaşlar bu aralıkta on dört olacak. Değerlerimi topladığım zaman cevabım kaç eşit olur burada? yirmiye. Şimdi beşinci soruma bakıyorum. beşinci soruma baktığım zaman arkadaşlar yine ilk önce yapmamız gereken şey üçgen eşitsizliği. on ikiden dokuz çıkarttım. on iki ile dokuzu topladım. yirmi bir. Şimdi size bir tane daha bir eşitsizlik vermiş arkadaşlar. Burada demiş ki A açısı doksan dereceden büyük. A açısını doksan kabul etseydim arkadaşlar x'im kaça eşit olmuş olurdu? dokuz, on iki, on beş özel üçgenimden on beş eşit olurdu. doksan olsaydı on beş. Ama açım doksan dereceden büyük olduğuna göre arkadaşlar x'im artık on beşten büyük olacak. Elimde yine iki tane eşitsizlik var arkadaşlar. İki tane eşitsizlikli beraber düşünüyorum. on beşten büyük, üçten büyük. O zaman on beşten büyük olanı aldık. on beş ile yirmi bir arasında arkadaşlar kaç farklı tam sayı değeri vardır dediğimizde baktığımız zaman arkadaşlar bu aralıkta toplamda beş tane farklı değeri var. Altıncı soruya baktığımız zaman altıncı soruda arkadaşlar üçgenimizde dikindi. Tabanımı iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi bu beni bir şey çağrıştırması lazım arkadaşlar. Bu neyi çağrıştırır? İkizkenar üçgeni çağrıştırır. Dikince kenarımı iki eşit parçaya bölecek. Bu şekilde düşündüğümüz zaman arkadaşlar ikizkenar üçgen oluşur. O yüzden B ile E'yi birleştirdim. B E uzunluğum buradan on üç oldu. Bir üçgenim oluştu. Hemen bu üçgende arkadaşlar üçgen eşitsizliğini yazacağım. on üçten beş çıkarttım.
on üçte beşi topladım. on sekiz. Bir de B A C açısı doksan dereceden arkadaşlar büyük olduğunu söylemiş. Ben burayı A açısını doksan kabul etseydim beş, on iki, on üç özel üçgenimden x'im on iki olur. doksan derece olsaydı on iki idi. Ama doksan dereceden büyük olduğundan dolayı arkadaşlar x'in kesinlikle on ikiden büyük olduğunu söylememiz lazım. X'im on ikiden büyük, sekizden büyük. Yine iki tane değerim var arkadaşlar. O zaman şu kısma yazalım. on iki ile arkadaşlar on sekiz arasında olur. X'e değerler toplamını istiyor arkadaşlar. on üç, on dört, on beş, on altı, on yediden. Baktığımız zaman arkadaşlar burada kaç çıktı? otuz buradan, otuz buradan altmış, yetmiş beş tane değerler toplamı olmuş olur. yetmiş beş cevap olur, pardon. Şimdi yedinci soruma bakıyorum arkadaşlar. yedinci soruda dikkat etmeniz gereken şey D açısının dar mı geniş mi? Onu söylemeniz lazım arkadaşlar. Bunun öncesinde ilk önce bir üçgen eşitsizliği yazalım. on beşten sekiz çıkarttım yedi. on beşte sekizi topladım arkadaşlar yirmi üç. Şimdi gelelim dar açı mı geniş açı mı? Üçgen açılardan hatırlayın canlar. Üçgenler açılarda baktığımız zaman eğer buradakilerim açıortaysa A'daki açım ne olursa olsun yarısı D'deki açımın doksan fazlasına eşittir arkadaşlar. Yani o zaman D'deki açım kesinlikle geniş açı olacak. Şimdi geniş açı olduğu zaman arkadaşlar ben burayı yine doksan derece gibi düşüneceğim. doksan derece gibi düşündüğüm zaman sekiz, on beş, on yedi özel üçgenim olacak. Eğer D açısı doksan ise x'im on yedi olacaktır. Ama doksan dereceden büyük olduğundan dolayı arkadaşlar x'im büyüktür on yedi diyeceğim. Yine iki tane değerim var. on yedi küçüktür, x küçüktür yirmi üç dersem x'in arkadaşlar en küçük tam sayı değeri on sekiz olur. Evet. Canlar şimdi şuraya baktığımız zaman, sekize baktığımız zaman kenar ortay görüyorum. Şimdi aklınızda bulunsun. Kenar ortay gördüğünüz zaman arkadaşlar daima orta taban çizmeniz gerekir. Orta taban çizdiğiniz zaman arkadaşlar, yani bir paralel doğru çizdiğiniz zaman istediğimiz üçgende istediğimiz sayıya rahatlıkla ulaşmış oluruz. O yüzden kenar ortayımı gördüğüm zaman arkadaşlar ister A B'ye paralel doğru çizin, isterseniz arkadaşlar A C'ye paralel doğru çizin. Hiç fark etmez. Ben buradan A B doğrusuna paralel doğru çiziyorum. Bu çizdiğim doğru arkadaşlar orta taban olacak. Yani taban uzunluğum onsa yarısı beşe eşit olacak. E, orta taban dediğimiz karşılıklı kenarları eşit olacaktı canlar. Yani buradaki uzunluğum yedi, buradaki uzunluğum yedi. İşte A D'nin alabileceği değerini istediği için arkadaşlar ne yapmış oldum? Ben bu aralığı bulmaya çalıştım. Yazıyorum o zaman. yediden beş çıkarttım iki. yedi ile beşi Adım on iki. Kaç tane tam sayı değerim var canlar? dokuz tane tam sayı değerim vardır. Gelelim dokuzuncu soruma arkadaşlar. dokuzuncu soruma baktığımız zaman A açısı doksan derece. İçeride yine bir tane üçgen çizmişim arkadaşlar. Öncelikle B D C üçgenimde üçgen eşitsizliğini yazıyorum. O da arkadaşlar dokuzdan altı çıkarttım. dokuz ile altıyı topladım. on beş. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Mavi ile üzerinden geçtiğim yere baktığımız zaman burada bir bumerang kuralım vardı. Bumerang kuralı neydi canlar? İçerideki açıların toplamı dışarıdaki açımıza eşit olacaktı. Şimdi B'deki açım A, C'deki açım B olursa D'deki açım arkadaşlar doksan artı A artı B. Yani doksan artı A artı B diyorsam demek ki burası arkadaşlar geniş açı. Geniş açının şeyini yazalım. Neydi kuralımız arkadaşlar? X kare diyecektim. doksan dereceden büyük olduğu için eşittir yerine büyüktür yazacaktım. Ve diğer kenarların karelerini yazmış olacaktım. Onu da arkadaşlar düzenlediğimiz zaman otuz altı buradan, seksen bir buradan arkadaşlar yüz on yedi yapacak. X'in büyüktür kök yüz on yediden. Şimdi arkadaşlar düşünelim. Kök yüz on yediden büyük, yani sağlamayan bir değeri söylememiz lazım. O yüzden buraya x büyüktür on diyorum. Çünkü onun karesi yüz on yediden küçük, sağlamayan değeri vermiş oldum. X büyüktür on, üç küçüktür, x küçüktür on beş dedik arkadaşlar. İkisini bir arada düşünürsek on ile on beş arasında olur. O da arkadaşlar dört tane değerim olmuş olur. onuncu soruma geliyorum canlar. onuncu soruma geldiğimiz zaman ilk önce yapmamız gereken şey tabii ki üçgen eşitsizliği. ondan yedi çıkarttım. üç. on ile yediyi topladım. on yedi. Şimdi bize arkadaşlar bir tane daha eşitsizlik verilmiş. Yani H A H C'den büyükmüş. A yüksekliği C yüksekliğinden büyükse arkadaşlar hatırlayalım kuralımızı. Eğer bu şekilde varsa kenarlar arasında ters orantı vardı. Yani A küçüktür C olmak zorunda. A'da ne var? on. C'de ne var? X var. on küçüktür X diyeceğim. Burada bu şekilde dedik arkadaşlar. Şimdi iki üçgenime bakıyorum. İki eşitsizliğime bakıyorum, affedersiniz. Baktığımız zaman arkadaşlar üçten büyük ondan büyük olduğu için x'im on küçüktür x küçüktür on yedi derim. Alabileceği değerlerini istemiş arkadaşlar. O da kaç tane değerim var burada? altı tane değerim var. on birinci soru. on birinci soruma baktığımız zaman arkadaşlar A ve B'nin tam sayı olduğunu söylemiş. A kare eksi B karenin de on dokuz eşit olduğunu söylemiş. Şimdi arkadaşlar A kare eksi B kare dediğim iki kare farkı. Yani toplamlarıyla farklarının çarpımına eşit olacak.
E baktığımız zaman arkadaşlar on dokuz asal sayı. Asal sayı olduğu için farkına bir diyorum. Toplamlarını on dokuz diyorum. Çarptığım zaman yine on dokuzu buldum mu? Evet buldum. A eksi B dediğim bir. A artı B dediğim on dokuz. Taraf tarafa toplarsam canlar B'ler birbirlerini götürecek. iki A dediğim yirmiye eşit ise A eşittir. Buradan on oldu. B de o zaman arkadaşlar kaça eşit olacak? Toplamı on dokuz olacak şekilde dokuz olacak. A B uzunluğuma da x diyorum. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Size A B kenarın tam sayı olduğunu söylememiş. Sadece çevrenin tam sayı olduğunu söylemiş. O yüzden biz de ilk önce burada üçgen eşitsizliğini yazıyoruz canlar. ondan dokuz çıkarttım bir. on ile dokuzu topladım on dokuz. Bunu yazdım. Peki üçgenin çevresini yazayım arkadaşlar. Çevre A B C dediğim şey x artı on dokuz. Yani tüm kenarlarını topladığım zaman arkadaşlar ne eşit oldu? X artı on dokuz eşit oldu. Peki ben ne aralığı buldum? bir ile on dokuzu buldum. Bana ne lazım arkadaşlar? Her iki tarafa on dokuz eklenmesi lazım. O yüzden burada arkadaşlar her iki tarafa on dokuz ekliyorum. bire on dokuz ekledim. yirmi. X artı on dokuz küçüktür. on dokuz on dokuz ekledim canlar. otuz sekiz. Artık bu x artı on dokuz dedim. Çevre oldu mu? Evet oldu. Çevre olduktan sonra arkadaşlar biz burada tam sayı değerlerini verebiliriz. Benden en küçük ya da en az tam sayı değerini istediği için x artı on dokuz yerine artık ne yazabilirim canlar? yirmi bir yazabilirim. Demek ki bu arada bunun tekrarını yapayım. Eğer bize kenarlarda tam sayı falan demiyorsa arkadaşlar biz kesinlikle bulduğumuz aralıkta değer vermeye çalışmıyoruz. Hangisi tam sayısı biz ona göre yorum yapacağız. Evet arkadaşlar son sorumuz yeni nesil sorusu. Şimdi B açısı verilmiş, C açısı verilmiş arkadaşlar. Hemen buradan A açısını söyleyebiliriz. elli artı otuz beşten seksen beş yaptı. yüz seksene tamamlarsam arkadaşlar A açısı doksan beş. Şimdi katlama sorularında arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey soruyu eski hale getirmeniz. Ve katlama çizgisinde daima açıortay olacak. Bunu bilirseniz rahatlıkla bütün soruları çözersiniz. C köşesi A köşesine gelecek şekilde katlanıyormuş canlar. C'yi A'ya gelecek şekilde katladım. O zaman C'deki açım otuz beş ise A'daki açım otuz beş. B'deki açım değişmedi. elli. A'nın tamamı doksan beşti arkadaşlar. O zaman buraya ne kaldı? altmış kaldı. D'deki açım yetmiş. Katlama oluştuğundan dolayı arkadaşlar A D uzunluğum D C uzunluğuma eşit olacak. Yani ikizkenar üçgen olduğu için E'deki açım doksan derece. Açılımı yerleştirdiğim zaman elli beş, elli beş oldu. Şimdi benden istenilen kenarlara bakıyorum canlar. B D B D kenarıma X diyeyim. D C, buna Y dedim. A E kenarıma da arkadaşlar Z diyorum. Buna göre yorum yapacağız. Şimdi katladığımdan dolayı arkadaşlar D C uzunluğum Y ise katladığımız için A D uzunluğum da Y olacak. Hemen bu üçgenime bakıyorum. doksanın karşısındaki kenar daima en uzun kenarımdı. O yüzden arkadaşlar şu kısma yazalım. Y büyüktür Z. Sonra A B D üçgeni için bakıyorum canlar. En büyük açım yetmiş, sonra altmış, sonra elli. O zaman altmışın karşısındaki kenarım ellinin karşısındaki kenarımdan daha büyük olacak. Yani X büyüktür Y. Bunları bir arada düşünürsem X büyüktür, Y büyüktür, Z olur. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde ifade edeyim. B D dediğim neydi benim? X'ti. D C dediğim arkadaşlar Y'ydi. A E dediğim Z'ydi. O zaman arkadaşlar nasıl yazalım? Şu kalemle yazalım. B D kenarım büyüktür D C kenarımdan, o da büyüktür A E kenarımdan. Evet arkadaşlar, açı kenar bağıntısı bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.